Buyur Gönül abla.
Ah, kolay gelsin oğlum. Arif Bey yok mu?
Sağ olasın. Arif abi bankaya kadar gitti. Gelir birazdan ama.
Ha, tamam, ben sana bakarım. Ha. Alo hanım eli çeyiz, buyurun.
İyi günler. Eğitim hastanesinden arıyorum sizi. Gönül Aslan'la görüşecektim.
Benim?
Ben tetkikleriniz için rahatsız ediyorum da sizi. Doktor bey en kısa zamanda randevu almanızı istiyor.
Ben gayet iyiyim kızım.
Ama durumunuz çok ciddi biliyorsunuz.
Tamam, tamam. Ben bir ara uğrarım. Oldu, iyi günler.
İyi günler. Girebilir miyim? Fazla vaktinizi almayacağım. Daha iyisinizdir umarım.
İyiyim.
Hapisten yeni çıkmışsınız.
Evet.
Gazeteye gelip bana alenen seni öldürürüm, daha önce de yaptım demiştiniz. Cinayetten hüküm giydiniz, öyle mi?
Evet.
Peki Zeynep Hanım'ı neden bu kadar koruyorsunuz? Yani neyiniz oluyor? Madem yeni çıktınız dışarı, hangi ara Zeynep Hanım'ı tanıyıp da onun için adam öldürecek kadar yakın oldunuz onu merak ettim. Bir şey söylemeyeceksiniz herhalde. Siz söylemeseniz de benim her şeyi öğreneceğimi biliyorsunuz değil mi?
Güle güle.
Peki Gönül Hanım. İyi günler size.
Ali ne haber?
İyidir abi senden.
İyi iyi. Ne yaptın şu kayıp çocuk işini? Var mı bir gelişme?
Yok, o dosya kapandı ya.
Niye ya? Öğretmeninle konuşacaktın hani.
Konuştum. O işten bir şey çıkmayacak belli abi.
Bir bakar mısın Ali abi?
Geldim. Çok pardon abi.